Şehidim ben, kanımda yatıyor hilal. Yıldızım korku nedir bilmez, cesur, şanlı yüreğim. Bu vatanın her karışında şüheda var, şüheda. Kars'tan çıkar ırmak kırmızı, canım feda olsun vatanım sana. Analar ağlar, elleri kınalı, bebeler hep doğarken yetim yaralı. Sofrada her akşam üzüm hoşafı, canım, canım feda olsun vatanım sana. Yarimi bıraktım gözü yaşlı, mektubumun yanık kenarı. Yazdım ona gidip de dönemem belki, canım feda olsun vatanım sana.